Ağır ya.
İstersen bir yokla.
Hayır. Bak bu köşeye bu.
Tamam çek bakalım gelecek mi?
Nerede burası baksana.
Baksana o bir tane şeyde öbürü evin orada.
Çevrilmez alo.
Tek
Yani yoksa
Akşamlar. Fırtına Bodrum'da oldukça etkili oluyor. Şu anda Ortakent. Heh. O, şunu alayım arkadaş da sağ olsun, Allah razı olsun. Ee, yandaki arkadaş da hemen bana ışık getirdi. Şöyle yolun ortasında. Eski Oyder, şimdiki Necin Gözlü çocuklar.
Şehit Ercan Yangöz.
Ha, Şehit Ercan Yangöz'ün Yangöz Caddesi'nin olduğu yerdeyiz. Zabıta ekipleri yolu iki taraflı trafiğe kapattı. Bakın yol bu. Yolun ortasındayız. Biraz önce Türkkuyusu Mahallesi'nde, benim mahallemde de yine benzeri bir vaka olmuş. Şu an bulunduğumuz yer tam yolun orta yeri. Zabıta ekibi. Bakın Eyba Restoran önündeyiz. İçeride dostlar <laughs> eğleniyor bu arada. Bakın e, hem sağdan hem soldan iki taraflı da şöyle kocaman, ne ağacı bu? Bilen var mı? Yok. Karanlıkta ne ağacı olduğunu kestiremiyoruz. Karışık begonviller sarıp bakın şöyle. Heh.
Dut ağacı, dut ağacı.
Dut, dut muymuş? Dut. Hadi ya. Dut ağacıymış. Şöyle bakın. Heh, şöyle gösterelim. Ağacın nereden nasıl koptuğuna, fırtınanın nasıl etkili olduğuna bakın. Şöyle kocaman bir gövdesi var. Bir metreyi geçen bir kalınlığı var bakın ağacın. Şöyle genişten göstereyim. Ana dal, ana gövde yola doğru. Şöyle bir yandan da yağmur çiseliyor tabii. Zabıta ekibi sağ olsunlar. Elektrik yok. Çünkü direkt burada. Bakın elekt çocuklar elektrik. Heh, tel kopuk, onu diyecektim. Onu da gösterelim. Bakın elektrik direği burada. Şöyle. Sanırım Yarımada'nın genelinde de böyle bir manzara var. Farklı mahallelerden. O mahallelerde olup bitenleri de siz bize anlatırsanız açıkçası çok seviniriz. Yol üstündeki ağaçlar bu şekilde. Şöyle eski Oydar Caddesi.
Tekrar Ortakent'ten Bitez'e giden alttaki sahil yolu bilmeyenler için. Evet, burayı gösterdik. Devam ediyoruz. Sizin için sahadayız. Ne olup bitiyor hepsini anlatacağız bir bir. Hayırlı akşamlarınız olsun, mutlu bayramlarınız olsun.